Camiaya selam olsun abi. Bugün elə akşam mezatımız var. Akşamki mezatımıza elə güzel güzel elə kuşlarımızı takım takım ayırmışız. Elə kağıt mavi sever abilerime gelsin. Nami deger bunlar Mardin Kavala kuşlarından elə güzel bir takım kuşumuz vardı. Bunlar elə buradadır. Açık kağıt mavilerimizden bir takım mavimiz. Yine balıkçı Haşim abi meşhur mahalle büyüğümüz pirlerimizden Haşim abinin böyle antika gökleri, gök severlere gelsin elə orijinal yemyeşil maviler. Bu kuşları maşallah böyle bir içim sudur. Kuşlarını böyle bir böyle kalite kuşlardır. Elə iyi kuş yakalamak isteyen abi kardeşlerim, kağıt mavi isteyen kağıt mavi, yeşil mavi isteyen böyle yeşil mavi. Beyler bu takım da çok güzeldir. Bu dişi alan banadır ama gerçekten alanın güzelidir. Kanadı aradan makaslıdır. Hayvanlar tüydedir. Yine bu tüydeki haliyle bile elə sert bir kuştur. Elə takla makası oturağı çok güzeldir. Erkeği de elə onun gibi sökük bir erkektir. Erkeği de aynı onun gibi makaslıdır. Bunların altında sarı bozlar geliyor. Sarı boz severler bunlardan kendine öyle yakalasınlar. Maşallah böyle İngiliz atı gibidirler. Bak burada abi mavilerimiz. Bunlar nami degat fiş halim. Hami arkadaşımızın kuşlarıdır. Çok güzel elə bir takım da elə mavisi var. Bu mavi erkeği elə uçmuş, öyle oynamış, böyle kendini ispatlamış. Çok güzel bir erkektir. Böyle atımı, gezimi, böyle muazzam bir takımdır. Çok güzel bir takımdır. Sahiplenmek isteyen abi kardeşlerim kendine öyle bu takımı kaçırmasınlar. Bu erkek çok büyük oynamış bir erkektir. Bu miski erkeğimiz. Bu damda ayağı yerden kesilsin. Böyle uçtu mu uçu. Gel gel itele gel Halil. Bu yaşıyla ayağı yerde kesilsin. Hani kendini böyle parçalı. Hayvan içeride takla atmıyor ama bu kuşu dışarıda bir görmek lazım. Dışarıda bir görmek lazım. Aleyküm selam baba. Sağ olun. Yayındayız, sessiz olun. Evet. Dişimiz yine bir hayli elə güzel, çıt bıyıklı bir dişi. Böyle Söküyor. Haşim abimin en güzel damızlıklarından toplar. En güzel damızlıklarını getirmişim. Kendi dışarıya gidecek diye. Elə onlardan getirmişim. Elə kısadan geçeyim, içeri kalabalıktır. Çok güzel yine Haşim abinin elə güzel bir takım.
Abi böyle geçin oturun.
Pıskırengi buradadır. Böyle hemen seri bir şekilde geçelim. Burada yine güzel bir dişi mavimiz, elə perçemli, kuş güzeli. Fıstık gibi bir dişi. Kuşlarımızın çoğu söküktür. Oyunlu kuşlardır. Mavimiz yine elə birbirinden elə güzel. Belə yine Hami Baba'nın belə çok güzel antika, belə gökbenekli takımı yavrusuyla beraber. Fıstık gibi elə bir takımdır. Yakalayan kendine ömür boyu kapı arkası besleyeceği bir takımdır. Burada çok güzel bir takım alamız var. Gerçi bu ala erkeği eğer yayında beni görürse bugün geldi geldi. Gelse sahibine vereceğim. Sahibi bunu ne zamandandır arıyormuş. Kuşunu geldi burada buldu. Yavrusu küçüktü diye ben vermedim. Şimdi gelirse götürür, gelmezse bunlar da ana baba yavruyla beraber akşam mezatımızda olacak. Bu dişi arkadaşlarımız yakalamışlar. Yakalarken de izledikleri bir dişidir. Çok berbat bir kuşmuş. Çok da güzel elə oyunlu bir dişiymiş. Yakalayan bir xeyrini görsün. Abi bu dişi mavi. Bu dişi maviya yani şaka maka böyle benim içim geçmiş. Böyle antika bir dişidir maşallah.
Yılan gibidir valla.
Böyle çok güzel bir dişidir. Erkeğimiz böyle takalı 11 fark bir erkektir. Çok güzel bir takımdır. Yakalayan kendine bu takıma da özel baksın. Dişi benim için bir efsane bir dişidir. Ve bilinen de çok güzel de bir soydur. Burada öyle genç bir takım böyle uçurmalı kızma şem'i biberimiz vardır. Buradan erkeklerimizi ayırmışız. Buradan erkeklerimizi ayırmışız. Çok güzel ile erkeklerimiz bu taraftadır. Dişilerimiz de bu tarafa ayırdığımız dişilerimiz de buradadır. Ali sen geldin dışarıya bak.
Orada abi patronlar.
Bunlar da dişilerimizdir. Bunlar da iki takım. Beyazlar bizim kendi beyazlarımızdan, Allah şifa versin, bizim Şeyhimiz Baran'a ait olan kuşlarımızdır. Şeyhimiz Baran'dadır bunlar. Şeyhimiz Allah selamet versin. Şimdi hastadır, evdedir. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim, buraya bırakayım. Böyle bir takım da genç, beyaz, uçurmalı. İsteyen varsa tecrübe beleş bunları uçursunlar. Bu kuşların uçumları, gezimleri, atımları çok güzeldir. Böyle güzel de bir takım elə şekeri, genç, uçurmalı şekerlerimiz de Şeyhimiz Baran kardeş, arkadaşımızın kardeşi getirmiş Halil. Bunlar da uçurmalık bir takımdır. Yakalayan uçursun, çok güzeldir. Halil bile bir Çok güzeldir.
Vallahi süper yakaladı abi.
Çok çalışkan bir yavrudur.
Evet.
Yakalayan kendine çift şekeri, çift beyazı da uçursunlar abim.
Yemin ediyorum o şekeri var ya böyle süper bir şeydir. Ben bırak
Tamam. Tüm camiaya selam olsun. Akşam yayında eşimizi, dostumuzu bekliyor. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Abi biraz karşı.